Selamünaleyküm arkadaşlar. Akşam saat 6 civarları. Köyün alt başına geldik. Hayvanlarımızı nakır dediğimiz şeyden, inek topluluğundan alıp eve götüreceğiz. Belki kamerada gözükmüyordu. Şöyle biraz yakınlaştırmaya çalışayım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Hayvanlarımız toplu halde meradan geliyor. Bir köyün hayvanı, yani sağılan hayvanlar öyle diyeyim. Akşamları eve gelip sağılan hayvanlar. Şimdi geldik, bunları buradan alıp eve götüreceğiz. Bunlar da yavaş yavaş geliyorlar işte. Sabah 7 gibi buradan çıkıyor, akşam 6'da meradan dönüyorlar. Her inek hemen hemen evinin yolunu öğrendi bu zamana kadar. Yaklaşık bir aydır falan yayılıma gönderiyoruz. Ama bu seneki ot durumu biraz sıkıntılı. Şöyle göstereyim. Yani yağış olmadığı için ot durumu da düşük. Yine buralar biraz su alıyor. Su aldığı için de birazcık yeşil alt taraflara göre. Ama alt taraflarda hiç ot yok doğru düzgün. Hayvan neredeyse doymadan eve geliyor. Tabii biz akşam yine yemlemesini yapıyoruz. Yapmasak hayvan aç yatacak. Bu sene hem yağış yok hem de rüzgar çok. O yüzden de işte bu sene anormal bir yıl geçiriyoruz. Allah sonumuzu hayretsin inşallah toplum olarak. Yine de en iyisini bizleri yaradan Cenab-ı Allah bilir. Onun işine karışmak bizim haddimize bile değil. Şöyle göstereyim. Burada bir aile piknik yapıyor. Hayvan olan arkadaşlar da böyle gelip buradan alıp evine götürüyorlar. Benim gibi. Burası Erzurum'un Dadaş Köyü. Daha önce de bahsetmiştim. Ben de Dadaş köylüyüm. Çobanlarımız 4 çoban bakıyor bu sürüye. Çobanlarımız Iğdırlı.
Hayvanlarla da gerçekten ilgileniyorlar. Yani boğaya gelen bir inek olduğu zaman hemen fotoğrafını çekip sahibine atıyorlar. Abi senin inek boğada ilgilen diye. Tabi bunlar önemli şeyler. Çünkü bir ineğin bir yıl boyunca danasını bekliyoruz biz. Bir boğaya gelmesi de 20 günde bir oluyor boğaya gelmesi. Boğaya alırsa tabii gelmiyor. Almazsa 20 gün bekliyorsun ki tekrar boğaya gelsin. Onun haricinde boğaya çekme gibi bir imkanın yok. Şöyle elimi tutmaya çalışıyorum. Rüzgar bilmiyorum. Sesi rüzgarın çıkıyor mu çıkmıyor mu da yine rüzgar esiyor. Videolarda da rüzgar çıktı mı iyi bir video olmuyor. Aleykümselam abi. Şu arkadaşların olduğu yerde bir köprü var. Oradan dönüp bu tarafın hayvanları bu tarafa, yukarı tarafın hayvanları da yukarıya ayrılacaklar. Aslında gelip almama gerek yok da evin yolunu biliyorlar ama yine de biz tedbir amaçlı her gün geliyorum ben almaya. Bir de bu ortamı da seviyorum. Yani bu toplu halde gelip evlere dağılmasını çocukluktan gelen bir sevgim var ona karşı. Hoşuma gidiyor yani bu görüntüyü yaşamak, o eskileri yaşamak, o duyguları tekrar tekrar yeniden yaşamak hoşuma gidiyor. Evet. Gördüğünüz gibi oradan bu tarafın hayvanları ayrılmaya başladılar. Burası da köyümüzün cirit alanı. Şimdi buraya geldiklerinde burada bir toz duman birbirine karışacak. Gerçi şimdiden bir toz duman olmaya başladı ama çobanımızın biri Redkit gibi değil mi arkadaşlar?
Evet, hayvanlar gelmeye başladı. 13 tane hayvan var arkadaşlar. Yukarıya çıkanlar arkadaşlar. 13 hayvan tamamı. Yani bu sürünün içinde bize ait, bizim o tarafa ait 13 hayvan var. Evet, hayvanlardan ikisi şunlar. Biri şu, biri de şu sarı olan. Evet, evet, evet. İşte bu ortam. Bunları yaşayan birileri varsa içimizde bu ortam onun için bir anı, bir hatıra olarak kalmıştır. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor. Daha doğrusu hayvanlarla uğraşmak benim hoşuma gidiyor. Yani insanlarla uğraşmaktan çok çok kolay, çok çok daha insanı mutlu ediyor. Çünkü ne yaparsan yap, hiçbir insanı yaptığında mutlu edemezsin ama hayvanlara ne verirsen onun karşılığını mutlaka görüyorsun. Evet, bu hayvanlardan da geçenler oluyor. Bir tane bizim beyaz ineğimiz var. O takıma ayak uydurmuyor. Onu bekliyorum ki görebileceğim mi, geçti mi? Ama geçmemiştir. Çünkü ya ortada geliyor ya en sonda o geliyor. Buyur. Bu hayvanların içinde tosun yok, boğa yok arkadaşlar. Herkes boğasını kendi ayarlıyor. Eşinde dostunda varsa ona çektiriyor.
Yani geçen sene boğa katmışlar. Bilmiyorum ne derece doğru da. İşte hastalık olmuş. Hastalıktan dolayı da bu kışın doğumların aşağı yukarı bir %50'ye yakın ölü doğum olmuştu ineklerde. O yüzden de kimse tosun katılmasını istemiyor. Kendi başının çaresine bakarız demişler. O yüzden de sürüde tosun yok. Arkadaşlar şu ineğin sırtında bakın görüyorsunuz. Şişlikler var. O şişlikler sineklerden kaynaklanıyor. Hayvanın sırtına larva bırakıyor. İçerisinde kurtçuklar oluşuyor. Onun sebebi de iç dış parazit yapılmadığından dolayı. Ne yapsana? Hakan geçtiler mi?
Gidir abi, senin beyazı görmedim ama.
Yok, benim beyaz gelmedi.
Diğerleri gitti he.
Bunları gördüm de.
Kaybolmuştu, bunu takip edeceğim ya.
Ha?
Ha bu dünyanın kayboldu, bunu takip edeceğim.
Ha ha. Bizim beyaz inek hala yok. Ya da geçti, biz mi görmedik? Heh, diye orada. Salak orada. Ah, bizim eleman yine en sonunda geldi. Hadi.
Afrika gibi değil mi arkadaşlar? Bufaloların içinde yürüyoruz işte. Boynuzlarını sarıya boyadık arkadaşlar, belli olsun diye. Şey vardı. <laughs> Evlere doğalgaz çekmiştik. Bundan artan boya vardı. Onu sürelim dedik. Biraz cırtlak renk olsun, dikkat çeksin. Tabii bizim düşündüğümüzü başkaları da düşünmüş. Onlar da sürmüşler. Bu sefer karıştırdık. Bir sürü arkadaş aynı boyadan <laughs> kullanmış. Onlar da demek ki doğalgaz çektirmişler. Bunlar da aynı şeyi düşünmüşler. Bu bizim Poyraz'ın anası. Poyraz ilk. Bu kışın ilk doğan danamızın anası. İki sefer boğaya geldi. Çektik. İkinciyi çektik. Bilmiyoruz tuttu mu tutmadı mı. İnşallah tutmuştur da bizi uğraştırmaz. Böyle arkadaşlar, toz duman. Teh. Bir grup hem önden gidiyor. Bu ilk günden beri her gün en son gelen bu. Haydi haydi. Bu tarafa, bu tarafa nereye gidiyor?
Aha ticaret buldum, arayayım ha. Tamam ne önünde onayı da biliyorsun ha.
Buradan şu aradan daha bizim biraz daha yolumuz var. Şuradan çıkalım, video ile devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar hayvanlarımızı ahıra getirdik. Şimdi de sağımlarını yapacağız. Fakat sağımdan önce meme temizliğini yapmamız lazım. O yüzden de hayvanları sıcak suyla yıkıyoruz. Soğuk su kullanmıyoruz. Biraz fazla mı sıcak oldu ne? Yok yok. Bu şekilde hayvanların bütün meme kısmını sıcak suyla yıkıyoruz. Sebebine gelince arazi çamur olduğu için hayvanlar çamur oluyor. Sağımı da süt makinesiyle yaptığımız için çamur falan hiçbir şey kalmıyor memelerde. Ters. Zaten soğuk suyla hayatta yıkatmıyorlar. Soğuk suyla zaten yıkarsak hayvan birkaç yıkamadan sonra soğuyacaktır. Yani sütünü azaltmaya başlayacaktır. O yüzden de sıcak suyla yıkıyoruz.
Neden yıkama gereğinde bulunuyorsunuz peki?
Memeler pis oluyor da makineyle yıkadığımız zaman, sağım yaptığımız zaman süte bulaşmasın pislik. O yüzden de bütün şeylerini, pisliklerini yıkıyoruz. Sen kaldın huysuz. Ver. Bu şekilde temizliklerini yapıyoruz. Ters.
Evet arkadaşlar, memeler pırıl pırıl oldu.
Süslü. Barbaros. Pişt.
Ters. Şimdi sağımı gerçekleştireceğiz. Sağımdan önce dediğim gibi meme temizliğini yaptık. Ve emziren ineklerimizin birer memesini hayvanlar için, danalar için sağmıyoruz. Onun için bir kör tapası var onun. Onu bulabilirsek kapatacağız. Evet, burada. Danasını istiyor.
Ya evet.
Danasını istiyor da şu an veremeyeceğiz. Kusura bakmayın.
Danası da anasına gitmek istiyor. Süslü.
Ben de anneme gitmek istiyorum da işim var.
<laughs>
Makinemiz çift sağım bir ünite. İkili sağım yapıyor. Yani iki ineği aynı anda sağabiliyorsun. Şimdi sağıma başlayacak. Buradan süt hazneye dolacak. Bak. Şurada yapar. Kendini gidelim. Ne? Bitti, önü yemişsin, bitti, daha yok. Ver. Ver. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Herkes sırasını bekliyor. Memenin biri iptal. Bunu boşta bırakıyoruz. Dananın emmesi için bu boşta. Sağılmayacak. Onu dana emecek. Hayır.
Bu ilk danamız. Bahsetmiştim ya, Poyraz, ilk videolarda da var. Bunun yavrusu. Bunu sütten kestik. Bu artık büyütme yemiyle besliyoruz ve artı olarak işte ne bileyim patates yiyor, saman yiyor, yonca yiyor, ot yiyor. Şöyle gördüğünüz gibi karpuz kabuğuna varana kadar artık hepsini yemeye başladı. Bu Poyraz oğlumuz. Gövde yapısı aşağı yukarı şu an tahminime 150 kiloya falan yakın bir canlı ağırlığı var. Ocağın son doğumu. Hayır, hayır. Ne?